Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta sıfırdan hesapta üçüncü bölüm. Ben video almayı unutmuşum arkadaşlar. Görev yapıyordum. Bir sürü kutu falan açtım. Yani ise şöyle bu görevleri bitirdim. Az kaldı. Şurada şöyle üç maç daha yaptıktan sonra bırakacağım Daryl'ı. Onu başkalarıyla başka görevler yapacağız. Kutu falan da açacağım. Yani bayağı bir iş olacak. üç maçı hemen hızlıca bitiriyorum. Videoyu açmayı unutmuşum arkadaşlar. Ya arkadaşlar e, özür dilerim şey en son iki üç gündür video atmadığım için atamadım yani. Boş zamanım olmadı. Okula gittim, kursa falan gittim. Boş zamanım olmadı. Ben de o yüzden atamadım, direkt hızlıca adam direkt.
I got booty in the barrel. Respect the roll.
Bari elmas var. Niye buralarda böyle yükler var? Arkadaşlar canlı yayın açacağım. Bugün ya da yarın bilmiyorum tam olarak görev. Gel buraya, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Kolay öldü, kolay. Son iki maç kaldı. on görev var zaten. üç. Tamam ya, sonra yaparız. Dursun tamam. Bayağı bir şey jeton gelecek de. İki kat D P falan olur. Var mıydı ben de bilmiyorum ki. Ölsem o zaman. Az karakterle görev yapmak daha iyi. Her zaman aynı görevleri ver. Aynı sayıda görev verdiği için çok güzel oluyor. Kupa kasma görevi olmasaydı dördüncü olup direkt baza falan ölürdüm ya. Kupa kasma görevi var işte, o da mega görev. Aşağıda ses var. Ölmeyeceğim, kupa kasma görevi var. Ölsem yok ya, ölmeyeceğim.
Party on the poop deck.
Kim var bakalım buralarda? Kim var, kim var, kim var? Ya son kişiyi de bulmak o kadar zor oluyor ki.
That's how I roll.
Şöyle bir gidelim. Ya nerede bu ya?
Yo, double B D in the C, that's me. Respect the roll.
Ya.
İki maç daha kaldı. Bundan sonra bırakıyoruz. Tam kupa kasma görevi de bitti galiba. Bayağı bir G P ve X P gelecek işte. Brawl Pass öyle güzel ki. Ben tahminim bir yirmi yirmiye falan gelir. Gel bakalım. Bo. Gel şuraya. Hop işte birisini gördüm. Barley. Gel bakalım buraya. Lan kaçırdım. Gel buraya seni. Hop. Ölsem mi ya? Yok ya. Birinci ligde bitireceğim. Al bakalım. Aa, ölüyorum lan. Bota öleceğiz lan. Botun hem de taretini öleceğiz. İki tane kaldı. Ve hadi ne kadar kaldı? Beş tane kaldı. Tamam ya, bunlar dursun. Ne kadar X P alıyor? Önce dur bunları açalım. Tamam. X P gelebilir. Biraz gönder. Bayağı ben manyak
Rare.
kutular X P'lerim. Evet. Dörtlü olan gizemli yasaydı en azından ya. Dörtlü gizemli çok iyi olur. Ha, merhaba kostüm. Kostüm çok güzel ya, gözüküyor. Şey
Let's do this!
ne kadar geliyor? on altı bin dört yüz yirmi altıya kadar geldik. Ne kadar güzel lan. En sonunda açacağım arkadaşlar. Diyeceğim de az kaldı zaten. Ama Edgar'la sıcak bölge. Oynayalım.
Whatever. Uh, back on the grind.
Burada neler var? Burayı da sonra açacağım. Oo, bayağı iyi. <coughs> Edgar'a sıcak bölge yapalım. Diğer görevler de olsun. Ondan sonra çok güzel kutu kutuları açalım. Bayağı bir bu, bu hesabı geliştireceğim.
I could do this if I wanted to.
Siz buraya gidin. Orası benim. yüz saniye içeride mi durmam gerekiyor?
I'm lagging. So lame.
Bu Edgar'a çok güçsüz ya seviyesi falan.
Uh, back on the grind.
Yıldız gücü yok ya. Ne kadar alacağım bu?
Shook.
Yok alacağım ben.
Uh, back on the grind.
Şu an geldim buraya şuna
So awesome.
Yaklaşılarak oyun. Kazandık. Ben tek yüz saniye tamam. Bunları bitirip hemen kutuları açalım. Bayağı iyi. Ulan eski şimdi Brawl Pass olsaydı bir sürü mega kutu, savaş kutusu, büyük kutu. Aga be, bunlar. Bunlar çok iyi kutulardı.
This is so lame.
Geçin şu tarafa, bu tarafa. Biz bir sene gitsene o tarafa ya.
Big yikes. Whatever.
Gel bakalım.
Great, now everyone hates me.
Hop burada, burada dur.
Leave me alone. Whatever.
Oba.
Get away from me. Lol.
İşte bu kadar. İki kere daha tekrar oynayalım. Tamam hadi. <clears throat> yedi tane görev var. Hoppa. Hadi bakalım. Mortis yapalım tek. Ama Mortis orada duruyor. Beleş puan geliyor zaten orada. Ve biz üstte kalıyoruz. Dön, döndüm.
YOLO! Woo!
İşte o tarafa oğlum Mortis. Bir tane şey var.
Get away from me!
Bak. Gel buraya, buraya gel. Niye kaçıyorsun kardeş? Ya hile var ya.
Leave me alone!
Gel buraya. Ne oldu ha? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Whatever.
Gel buraya şöyle döndü Nur. Döndü Nur. Aslanım benim be. Sen burada mı kalsın? Seni nerede alacağım ki? Onlar zaten buraya geçiremiyorlar.
Ew!
Sen buraya koru. Oba. Ya döndü Nur, ne yapıyorsun? Mert sen burada kalsan ben.
Don't touch the star. This is so unfair.
Bas özel gücü bas. Vur. Onda vur hadi. Döndü Nur.
Boring.
Hayır ya, kaybettik. Aa, ne yapıyorsunuz ya sizin gibi takımlar. Tamam, tekrar oyna. Dört düşman daha öldürürsem bitiyor. Ya şey sen niye tekrar oyna verdin? Neyse. Arkadaşlar canlı yayında ne çekeyim? Minecraft olur, Clash Royale olur, Brawl Stars olur, bilmiyorum yani.
Boring.
Brawl Stars'ta ya sıfır hesap ya da kendi hesaplarımı kasacağım.
Get away from me. I'm shook.
Lan nasıl öldürdü lan bu? Bu.
This is so lame.
Oraya ver, sen git oraya. Shelly değil.
Big yikes.
Of be. Bak şimdi nasıl kestim ama.
Eh. Don't look at me.
Gel Gale gel. Gale.
I'm lagging.
Ya ben ne yapayım orada? Üç kişiler orada ya.
You can't make me. Yeah. Leave me alone.
Hayır ya. Nasıl öldüm ben? Döndüm hadi gidelim.
Uh, back on the grind.
Botsun sen bot. Allah.
Big yikes.
Uzaklaşlar.
Lol.
Biz kazandık. Şöyle
No Brawl Stars.
hepsini boş ver. üç bin tane oldu. Ama otuza gelemedik. Neyse. Açsam mı ya? Açacağım. Önce bunları alayım. Bol geliyor arkadaşlar. İşte bol geldi.
I am guided by the spirits.
Oo. Ne destansı ne ya?
I'm only here for the trophies.
Şu elması da alayım, bunu da alayım. altı bin, on iki bin.
Oha. altı bin güç var, on iki tane elmasım var. Ay altı. altı. Hadi bakalım. Bismillah.
Legendary.
Lan! İşte bu be. Bismillah denince her şey oluyor. Karakter. Ya bin altı ne ya? Neyse. Bismillah. Olmadı. Neyse hadi hızlıca açalım ya. Neyse tekten de efsanevi gelmesi nedir ya? Nasıl geldi? Tak tak tak. Hiç yükselmiyor ya. Efsanevi geldi daha bıraktı. Evet. Son iki tane kaos hediyesi kaldı. Önce bir yirmi dokuz açacağım. Allah'ım lütfen. Aha. Ultra. Evet. Aha, hadi iki olsun. Ne geliyor? Bu ne lan? Ya hiper şarj ne ya geliyor. Tamam neyse, Süper Ender gelecek. Destansı geldi. Tüh ya. Hiç istediğim gibi olmadı. Ya Ultra'dan da şey geldi ya. Hmm, ne alsam? Dynamike kraldır. Dynamike'i fullleyeceğim. Full Dynamike yapacağım. Full altı fullleyeceğim. Salla gitsin bir tane kulübe ya. En uygun kulüp. Arkadaş kulübü. Oo. Tamam. Of ya. Ultra'dan da buff çıkmaz be. Ne var ki bir tek? Emz. Emz açılmadı ki gerçi. kırk dokuz elmasım var. İşte bu.
Have much fear, Mortis is here.
Ne yapıyorsun şimdi? Neyse. Tekliflerde ne var bir? Oo, buradan da iki tane kaos hediyesi. Hiçbir şey çıkmayacak. Kendime çok güveniyorum. Hiçbir şey çıkarmayacağım. Bak şimdi bak bak hiçbir şey nasıl çıkmaz. Hop. Ne dedim bak şimdi. Bundan bir destansı ya da gizemli havası aldım. Ne güzel destansı gizemli oldu. Neyse. Ya dursun, onu alırım sonra. Günlük hediyeye gidelim.
on beş bin, yedi bin. Şimdi ben neyi full yapsam? Dynamike fullleyelim öncelikle. Üzgünüm ama Dynamike'ı fullleyeceğim. Dynamike kral adam. Ya her yeni bir şey aslında bu mu olacak cidden ya? Hiper şarjını bıraktı. <laughs> Asıl hesabımda bu kadar altın falan yok oğlum. Ve gitti ya. Bütün para gitti. Almayacağım ya, hiper şarj almayacağım. Bir tane dondurma alalım. Bir tane tabii ki de atlayış alalım. Tamam. Beleş bundan almayacağım. Tamam. Dynamike'ımız full. Sadece bir tek hiper şarj yok. Aa, mega görevler geldi. yüz kupa kazan. Tamam. Dynamike. Savaş topu. bin kupa maşallah. Buff alsam mı bir tane ya? Beleş. Zaten Shelly'e gelecek. Başka bir şey yok. Shelly'e, Shelly'yi fullleyelim buff'ına göre. Hadi yıldız gücü. Aksesuar geldi ya. iki bin vermem ben şimdi. Şimdi Shelly'yi fullesem mi? Keşke Shelly'yi fulleseydim ya. Evet, aksesuar. İleri atalım. Tamam ya. Hiçbir şey kalmadı ya. Kahretsin. Shelly'e mi alsam? Dursun tamam. Her şeyi harcadık. Çok güzel. Çok güzel bir video oldu. Bu video aslında kutu kasma videosu oldu. Çok güzel olduk. Direkt efsanevi çıktı bir tane kutudan. Ultra çıktı. Yani ultradan hiç güzel bir şey gelmedi. Aha döndü Nur. Yavaş isterim tam bir bot çünkü. Evet arkadaşlar, ya bugün ya da yarın canlı yayın açacağım. İftardan sahura kadar gelmek isteyenler gelebilir yani. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.